Merhaba sevgili dostlar, ben Crypto A T'ye yeni bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar, Bitget borsasından yeni bir airdrop ayarladım. Bu airdrop sadece bizim referans linkimizle kayıt olan üyelere özel arkadaşlar. Dikkatinizi çekiyorum. Sadece benim referans linkimle kayıt olduysanız yararlanabilirsiniz. Ve e, benim referans linkimle kayıt olup olmadığınızı merak ediyorsanız bana özelden veya yorumlarda arkadaşlar e, Bitget I D numaranızı atabilirsiniz ve kontrol edebilirim. Şimdi bu e, ödül nedir? E, beş kişiye verilecek arkadaşlar toplam. Etkinlik süresi iki hafta. Burada şöyle etkinlik afişimizi gösterelim. Afişteki hata yirmi Nisan oldu arkadaşlar. Bunu yirmi yedi Nisan olarak kabul edebilirsiniz. Bugün başladı. Halihazırda zaten e, benim referansımda kayıt olup işlem açan arkadaşlar için de çok iyi bir olay olacak. Vadeli işlemlerde e, Vadeli işlemlerde arkadaşlar işlem hacmi olarak ilk beş sıradaki arkadaş burada gördüğünüz beş yüz elli B G B token havuzundan yararlanacak. Peki bu B G B nedir? B G B arkadaşlar Bitget borsasının kendi tokenidir. Binance'ın B N B'si gibi düşünün. Burada arkadaşlar ilk beş kişi yirmişer dolar B G B token alacak. Yani yaklaşık o da arkadaşlar yüz on tane falan almış olacaklar. Yani yirmi dolar değerinde o zamanki e, o zamanki B G B değerine göre e, yirmişer dolar değerinde çekilebilir B G B alacaklar. İşlem hacmi yapmak gerçekten çok kolay. Ayrıyetten burada e, ödül merkezi var. Şimdi ödül merkezinde ne işe yaradığını anlatacağım sizlere. Dilerseniz varlıklar kısmına gelip bir bir e, yatırım işlemi yapalım beraber. E, bu yatırım işleminden sonra da e, buradaki ödül merkezini ve vadeli işlemlerde nasıl işlem hacmi yaparız bunu anlatacağım sizlere. Şimdi dostlar e, U S D T olarak yatırım yapacağız. Tabii ki e, T R C yirmi seçiyoruz arkadaşlar. T R C yirmi ağından gönderim yapacağız. Minimum yatırma tutarı bir U S D T, haberiniz olsun. Yani buraya on U S D T yatırıp da işlem hacmi de yapıp yirmi dolara alma şansım var. Şimdi buradaki adresimi kopyalıyorum. Binance'a geliyorum. Binance'da withdraw diyorum. E, adresimi buraya yapıştırıyorum. Direkt zaten otomatik e, T R C yirmi Tron gelecektir. Ben arkadaşlar e, elli bir U S D T vardı. Bir de fee kesecek benden. Toplam elli U S D T'yi e, gönderiyorum. Bu gönderdikten sonra hemen videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, yatırdığımız tutar hızlı bir şekilde e, Bitget borsasına geldi. Şu an elli iki dolarım var burada. Halihazırda da zaten e, iki dolarım vardı. Şu an elli dolara da attık. elli iki dolarımız var. Şimdi arkadaşlar yukarıda bir vadeli işlemler sekmesi var. Burada U S D T M yazına giriyoruz. E, buraya girdikten sonra dostlar burada bize işte e, başlangıç rehberi olarak işte pozisyon aç, işlem yapmaya başla, pozisyonu kapa falan. Burada size bunlarla alakalı hatırlatmalar yapıyor.
Aşağı kısma geldiğimiz zaman U S D T varlıklarım ve transfer yazıyor. Borsadan arkadaşlar vadeliye bu şekilde elli iki doların hepsini aktarıyorum. Ve burada gördüğünüz gibi şu an elli iki dolarım var. İşte Bitcoin arkadaşlar şu an kırk bir bin sıfır elli dört seviyelerinde. Ee, örnek verecek olursak Bitcoin örneğinden bakmayalım. Burada dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört. Ee, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar yaklaşık otuz beş kırk tane, e, işlem açabileceğiniz coin var. Buradan, e, size uygun olan, e, hangi coin'i işlem açmak istiyorsanız, atıyorum Litecoin, A D A, e, E T C. Buradan istediğinizde işlem açabilirsiniz. Şimdi işlem, e, açalım bir tane de. Şimdi Bitcoin arkadaşlar, ben buradan Bitcoin diyorum ki düşmez, e, pardon Bitcoin düşer diyorum, e, kırk bir bir dolardan. Burayı geçemez diyorum, örneğin şurayı geçemez diyorum. Tabii ki işlemlerinizi buna göre açmayın. Buradaki işlem hacmini göstereceğim. Çapraz yerine arkadaşlar izoleyi seçin. İzole işlemlerde kullanın. Ee, çaprazda kendi cüzdanınızda U S D T varsa, e, lig olmazsanız oradan yer. Şimdi ben buraya yirmi x, e, short açacağım. İsterseniz arkadaşlar bunu şöyle, e, kaldıraç kısmından yüz yirmi beş x'e kadar açabiliyorsunuz. Ben, e, ne yapacağım? Şimdi ben geldim buraya yirmi beş x elli dolarla açacağım. Tamam mı? yirmi beş x elli dolarla açtığım zaman şu an, e, bana vereceği işlem hacmi bin iki yüz elli dolar bak. elli dolarla ben yirmi beş x işlem açarsam bana yüz, bin iki yüz elli dolar işlem hacmi, e, vermiş olacak. Fark etmiyor. Burada x'i yükseltirsiniz. elli dolarla da bu işlem hacmini yapabilirsiniz. on dolarla da ilk beşe girmek gerçekten çok kolay olacak. Ben burada, e, gördüğünüz gibi emrimi verdim. Şu an açık emirlerde. E, emrim yerine geldiğinde buradaki istediğim fiyattan kırk bir bin sıfır altmış altıdan ben short açmışım. Şu an düşmüş. Bunu şöyle kırk bir bin sıfır otuz altıdan açalım. kırk bir bin sıfır otuz altıdan şu an gördüğünüz gibi işlemimi açtım arkadaşlar. Ee, şu an işlemim açık. Ya bu şekilde işlem hacmi yapmanız gerçekten kolay. Bitget borsası da arkadaşlar şöyle gösterelim. Bitget borsası arkadaşlar gerçekten, e, güzel bir borsa. Hem, e, copy trade olsun, hem spot işlemler, hem vadeli işlemlerde, hem Juventus'un hem Galatasaray'ın da zaten resmi partneri. Şuradaki ödül merkezine gelelim. Biz ilk yatırımımızı yaptık yalnız. Ee, İlk yatırımdan alacağımız işlemimizi de yaptık. Şuradaki bonusları toplayacağız arkadaşlar. Bunlara bize kupon olacak. Kupon olarak verecek. Bu kuponları da e, borsa içi değerlendireceğiz. Bu ödülleri. Şöyle daha önce aldığım ödüller de burada. E, şimdi bu ödüller burada kupon kısmına gelecek. Bunları ben buradan arkadaşlar vadeli de veya spotta kullanacağım. Siz de buradaki kuponları e, alıp kullanabilirsiniz. Videoyu burada sonlandırıyorum. Videoya like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.